Sayın Vekilim, Karabel Tüneli'nin akıbeti nedir, bir de yayla yolu malum.
Tabii ki eğer Karabel en önemli konu. Şöyle devlet karayoluna baktığımız zaman bu kadar önemli Türkiye'de bir yol kalmadı arkadaşlar. Önemli biliyoruz. Çalışmalar sürüyor. Şu an Seydi Kemer'e kadar olan yerde bu yıl 8 kilometre duble yol gelecek. Yani patlatma izni yeni bitti arkadaşlar. Biraz daha fazlaydı dökülecek yer. Ama gelecek yıl ne kadar hızlandığını hep birlikte göreceğiz. Yani bitme seviyesine getireceğiz. Bunun yanında tünelde devam edecek. Zaten yarıya yakını %45'i bitti tünelin. Kalan da inşallah bir yılın içinde onu da bitirmek için çalışacağız. Arkasından Seyit Kemer Kalkan yolunda orada güzel çalışılıyor arkadaşlar. Bir 20-22,5 kilometreye yakın yol, duble yol oldu aşağı yukarı Kınık tarafında birlikte. Bu yıl sonuna kadar bir 30 kilometreye yakın olacak. Burada da devlet su işlerinin biliyorsunuz sulamada, kanallarda problem vardı. Onların da ihalesi yaptı. Borular geldi. İnşallah hızlanacak arkadaşlar. Bu yolda duble yola kavuşacak. Yani bu yol neden önemli? Akdeniz'e, Güneydoğu'ya, Doğu'ya, Karadeniz'e, Marmara'ya, Ege'ye, Türkiye'nin her yerine kadar gidip oradan ayrıldığı bir yol. O yönden çok önemli. Gerekli çalışmalar yapıyoruz arkadaşlar. İnşallah en kısa zamanda da bitirmek için uğraşacağız.